Babam Timur'u aday gösterirken kesin bir konuşma yapmıştır. Ne dedi? Benim yerime oğlum geçecek falan mı dedi?
Yani şöyle öyle yani öyle yerime geçecek falan demedi kimse de şey dedi sadece işte. Hani veliahtım dedi. Zafer Karslı'dır dedi böyle Timur'u göstererek. İşte oğlum dedi, o sırada gözleri de bayağı bir doldu. Zafer Karslı size emanet dedi. Sesi falan da titredi değil mi Derya? Sağ olasın.
Timur sadece Yahya ile mi kapışacak yoksa başka bir aday da çıkacak mı?
Başka aday bu saatten sonra benim aklıma gelmişse geliyor mu? Yani zaten bence seçim çantada keklik cennetçim yani. Yahya kim ki? Yahya daha dün geldi ya Esenler'e.
Timur acaba ne zamandır bizimle Esenler'de? Hı? Hadi kalkalım, çok işim var. Geç kaldım.
Tabii. Kalkalım be ya. Haberiniz yok mu? Trakyalıların patronu oldu kendisi.
Nasıl? Babam Yahya ile ortak olduğumuz şirketin başına seni mi geçirdi?
Evet ablacığım. Bunca yıllık emeklerimin karşılığı değil ama iyi bir başlangıç.
Zor olmayacak mı Yahya ile çalışmak?
Bak, Kudret abla da söylüyor bak.
Zor olan iş hayatı ablacığım, Yahya değil. Ne yaparsan yap, eğer kadınsan her şey zor ve hatta giderek zorlaşıyor. Hatta daha kötü olan ne oluyor biliyor musun bazen? Sadece rakiplerinle değil, en yakınlarınla mücadele etmen gerekiyor.
Kadınlara hayat zor. İşte de, evde de Deryacığım.
Aynen ablacığım. Allah'tan biz birbirimize destek olup birbirimizi kolluyoruz. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Kız kardeşlik deyince de siz. Derya Karslı ve Kudret Karslı. Aa, <laughs> Beyazıt Bey. Siz ne yapıyorsunuz burada?
Zafer'in seçim kampanyasını ben yürütüyorum da işte.
Ben siz aday olursunuz diye düşünmüştüm ama şaşırdım doğrusu.
Sağ olun tabii, böyle düşünmeniz normal insanda doğal bir liderlik karizması olduğunu çok kişi söylüyor. Babam da çok ısrar etti. Beyazıt illa sen ol diye ama babacığım dedim, Zafer olsun. Gerçi fotoğraflarda biraz zayıf ama neyse, umarım kazanacağız. <laughs> Buyurun size de bir tane.
İnşallah. Hayırlısı olsun.
Sağ olun.
Ama benim adayım yine de sizsiniz tabii.
Çok teşekkür ediyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.